Mutfağımıza geçebiliriz.
Oo, kocaman ayol.
Evet.
Ay ne güzel.
Mutfak keyifli. Şimdi seni şöyle oturtacağım.
Ne yapacaksın?
Al bakalım, patates soyacağım bana biraz.
Patates mi soyacağım? Ben bir su içsem önden.
<laughs> Önce bir soğuk suyu iç. Sonra patatesini soy bakalım.
Patates mi?
Yes. Bu sende.
Ay biliyorum oradan bık bıklanıyorsunuzdur elini yıkamadan yaptı diye.
Koyacağız.
Ama biz çekim arasında elimizi yıkadık.
Elini yıkamadı. Peki şunu vereyim, dur.
Siz göremediniz ki. Siz aslında göremezsiniz. Neydi öyle bir şey vardı değil mi?
<laughs> Ne o? <laughs>
Sen aslında hissedemezsin mi? Ne diyordu çocuk? Babası tekne almış da.
Ha bilmiyorum o neymiş ya?
Aa, girsene Sıtkı Veteri. Ay.
Rüyalarına giriyor muydu?
Hem de ne?
Siz farkında değilsiniz ama Kaan'ın gözleri o kadar şey ki Kaan şimdi neredeyse ağlayacak. Aa. Bu kadar çok mu istiyordun Kaan?
Evet.
Neden bu kadar çok istiyordun?
Anlayamazsınız.
Deniz tutkusu mu?
Beni en büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Pardon. Evimi kirletti. <laughs> Evi pırıl pırıl yapmışım geliyorsunuz diye.
Ha ben çocuklara temizletirim, üzülme.
Dakika bir gol bir. Konu bitti. Sen temizlersin canım.
Ben bilmiyorum. Benim annem öğretmedi öyle şeyler bize. Biz Buckingham'da büyüdüğümüz için.
Sen ne yapıyorsun?
Neyi?
<laughs> Hayatta şu aralar.
<laughs> Hiçbir şey. Sen dizini anlat.
Bizim evet, bizim yeni başladı.
Komedi mi? Dram mı?
Gani Müjde değil.
Ha, tamam.
Komedi.
Çiçek Dilligil'in eşi Bora Öztoprak'tan müzik ziyafeti.
Bu defa hiç bilmediğim kestirme sokaklardan, bu kestirme sokaklardan.
Az sonra.
Evet. Ne oldu? Daha bir patateste misin Evrim?
2 olur mu? <laughs>
Bravo Evrim. Bu hızla 10-15 güne yemek hazır olur herhalde.
Ay Allah'ım yarabbim. Onları şöyle
Ay, ama sizin patatesler yaralı bereli. Onları tamir etmeye çalışıyorum. O yüzden işim uzuyor.
artık idare edeceğim.
Bak şimdi. Suçlu patatesler oldu iyi mi? Tembelim demiyor da.
Şimdi bir şey soracağım.
Evet.
Bu ne yemeğiydi?
Heh.
Ben onu <laughs> sormayı unuttum.
Şimdi bundan pizza yapacağız biz.
Aa.
Patatesleri haşlayacağız. Ondan sonra bir işte cam kabın içine yayacağız. Yağma yok. Üzerine sadece ince bir kat mayonez süreceğiz.
Oo.
Haşlayıp böyle ezeceğiz yani tabii. Onu koyacağız. Hamuru o olmuş olacak patates. Üzerine kim ne istiyorsa. Yani ben şimdi böyle mantar, sosis, işte domates, zeytin, yeşil biber falan koyuyorum. Onları döşüyorsun üstüne.
Ben bunu öğreneyim, evde yapayım o zaman. Ekmeksiz, hamursuz sevdim bunu ben.
Çok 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 çok. Hani kumpir var ya.
Evet.
Açık kumpir.
Sıra dışı patatesli pizzamızı hazırlarken yeni projeler üzerinde sohbetimize de devam ediyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Şu diziye gelelim.
Gel. Çok tatlı, çok eğlenceli bir şey.
0 kilometre mi dizi? Daha önceden.
Evet, 0 kilometre bir dizi yapıyoruz. Hiç el değmemiş.
Ondan sonra eğlenceli, çok eğlenceli bir konusu var. Çok tatlı bir ekip. Hani olması zor bir ekip bir araya geldi.
Ya kimler var Çiçek Hanım?
Yani Sergen var, Yalçın. <laughs> Yani ve şöyle söyleyeyim, yani kendini oynuyor zaten Sergen olarak.
Neden? Neden? Benim sorular yine başladı. Neden? Ha.
Hani son zamanlarda tanıştığım en mutlu olduğum insanlardan biri. Ben bu kadar doğal, bu kadar keyifli insan az gördüm.
Ya.
Çok mutluyum yani onunla tanışmış olmaktan. Dilara Gönder, çılgın Dilara. Şahane bir hatun. Murat Dalkılıç var. Emre Kınay benim kanka.
Aa.
<laughs> Tamam söylerim.
Çok selamlar buradan.
Ay çok kızacak bir şey anlatacağım. Hemen dedikodusunu yapayım Emre'nin.
Anlat anlat, bir şey olmaz.
<laughs> Şimdi bak, Emre çok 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 titizdir.
<laughs> Anlat anlat, bir şey olmaz. Sanki rahatlığa bak.
Çok temizdir. Çok hamarattır. Ben ona hanım anne diyorum zaten. <laughs> Böyle işte hemşire hemşire deriz birbirimize. Bir gün Londra'da oyun oyun seyrettim. Ben de gayet entelektüel <laughs> sohbetler yapılan bir dönemin sonunda geldi Londra'da. Evde akşam beraber işte bir yere gideceğiz. Oyun seyredeceğiz. Telefon ettim, ne yaptın dedim, geldim dedi. İşte şunu seyrettim, nefis dedi. Şu harika dedi. İşte Globe'a gittim dedi, şöyle yaptım. Evet dedim, şimdi ne yapıyorsun dedi. İşte dedi, geldim dedi. Hemen dedi zeytin kurmuştum ya dedi. Onları yan tarafa aldım, turşular zaten hazırdı dedi. Ay bir baktım dedi, terasta dedi, çok dedi yerler şey olmuş. Bir su döktüm dedi. Bir süpürdüm kahveyi, koydum oturdum dedi.
Aa.
Bu arada patatesli pizza yapımı ne aşamada?
Evet, bu böyle. Şimdi onu nasıl açacağız bakalım. Var mıdır güç?
Çevirerek.
Hı hı. Dur.
Poposuna vurarak.
Bak senle şöyle bir şey yapalım. Ortak bir şey bulalım. Şu. Rezil olmayalım da çok pratik bir çözümümüz var. <clears throat> Şimdi sen alttan sıkıca tutuyorsun.
Aa, ben de alayım bundan. Aa.
Yanlış yere mi çeviriyoruz? <laughs> Şimdi biz bunu böyle açmış gibi yapalım. Siz bir açın bunu.
Çaktırmadan öyle yapalım Çiçek Hanım. Karizma çizilmeden.
Ah.
Evet. İşte budur.
Tık dedi açtı vallahi, süper.
Konumuz bu.
Kür.
Bu kadar. <laughs>
Ne tatlılar. Ay bunlar çok güzel renkler.
Çok. Turuncu ve mor en sevdiğim. Evet, şimdi bunlar hallolurken şöyle yapıyoruz. İmdat Maya, İmdat Maya, bizi kurtar. Hadi gel gezelim.
Maya.
Maya, gerçekten.
Maya'nın güzelliğe bak. Ne haber Maya?
Maya.
Beni izliyor musun? Çok. Seviyor musun?
Çok seviyorum.
Ay.
Ne tatlı ya. Mis gibi kokuyor. Bu da parfümcü herhalde.
Biz evet.
Mutfağı ve patatesli pizzayı Maya'ya emanet edip bakalım biz nereye gidiyoruz?
Burası giyim kuşam yerleri.
La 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 la.
Evet, şimdilik böyle.
En sevdiklerimiz.
Evet, açık bir sistem kurduk.
Bu ikinizin mi üçünüzün mü?
İkimizin, Ardahan'ın yukarıda kendine ait.
O kendi tabii.
Burası Bora'nın, tabii bunlar bir kısım Bora'nın. Onun benden çok.
Lay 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 lay.
<laughs>
En sevdiklerim benim. Çik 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 çik.
Evet, burası böyle bir kısmı burada, bir kısmı işte yukarılarda, aşağılarda. Arada onlar iniyor, çıkıyor gibi.
Hep elbise mi?
Burası elbise.
Yazlık değil mi bunlar? Ay bunlar bir de değişecek mi?
Evet, biraz şimdi gidecek onlar.
Öf.
Şimdi gidecek, öbürleri gelecek.
Bir de bu var.
Ondan sonra burası Bora'nın. Bora'nın tabii sahne kostümleri burada.
Bunlar mı?
Bir kısmı evet çok yelek kullanır o. Onlar da bir kısmı yeleklerin, çok fazla yeleği var.
Denizci.
Evet, çok meraklı. Bora Aslan Burcu.
Denize mi?
Tipik bir Aslan Burcu, giyim kuşamı. Yani çok, bunlar şu anda üçte biri falan, benim o kadar yok.
Hadi ya.
Benim burası güya benim ya. Benim kısımlara da daldı. Bunlar falan hep onun.
Eyvah.
Deli, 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 deli alışveriş yapan bir adam.
Erkekler sevmez genelde bir de.
Bir iki markası ve yeri var. Yani gidiyor, bir araba geliyor. Artık zaten orası giydiren yerde biliyor, arıyor. Bora Bey hazır, şu yaptık, bunu yaptık, kombinliyorlar. Öyle ama çok seviyor. Çok seviyor.
Aa, ne güzel.
Ben onun gibi değilim. Ben parfümcüyüm. Gel parfümleri götüreyim seni.
Evet, parfümleri gidelim.
<laughs> Evet. <laughs> Kokuya doğru. Evet.
<gasps>
Evet.
<laughs> Bu mu?
Evet, orayı seviyorum. Bu o. Hı hı.
Ben bundan alacağım. Bendeki bu değil.
Buna ölüyorum yani. Bunu bir oyuncu arkadaşımı, şimdi ben Afife'nin jüri üyeliğini yapıyorum ya, o yüzden çok fazla oyun seyrediyorum senelerdir. Geçen sene de 109 oyun seyrettim, ayıptır söylemesi. <laughs> Orada bir oyunda, ay çok acayip, şimdi oyun da çok tatlı ama bir oyuncu arkadaşım nasıl kokuyor biliyor musun? Dans ediyor böyle. Dönüyor, ben öleceğim, kokuya gidiyorum. Yani kokuya gidiyorum. Oyun bitti, ben mesaj. O parfümünün adı neydi? <laughs> Hani o da diyor ki buydu. Teşekkür ederim.
Bu muymuş o?
Bu.
Öyle bir sahneden geliyor ha?
Sana anlatamam.